Günaydın arkadaşlar. Sabahleyin erkenden su böreği yapmaya başladım. 12 tane yumurtamı kırdım kabıma. Azıcık ılısın diye bekletiyorum. Dolaptan çıkınca hemen yoğurmak istemedim. İki tepsi su böreği yapacağız. Bir tepsisini peynirli, maydanozlu, bir tepsisini de ciğerli yapacağım. Bol soğandan ciğeri kavurdum. Ciğerli yapacağım. Birini gül böreği şeklinde yapacağım, maydanozlu olanı. Ciğerli olanı düz yapacağız. Önce yumurtalarımı şöyle bir çırpayım. Suyla, yumurtayla hamur yapacağız. 30 tane falan aşağı yukarı pazılık hamur hazırlayacağım. Çünkü benim tepsilerim, davul tepsisi çok büyük. O yüzden 15 tane falan gider bir tane tepsiye. İki tepsi yapacağım. 2 yemek kaşığı tuz koydum. 1 litre de su koyacağım 12 tane yumurtaya. Bunun yarısını yapabilirsiniz bir tepsi yapmak isteyen. Benim çünkü iki tepsi yapacağım. Bir de tepsilerim çok büyük benim. Karabük Davulu'nun tepsileri bayağı büyük. Önce ben hamurumu yoğurayım, sonra devam ederiz. Hamurum bu kadar oldu. Bu kadar hamuru yoğurdum. 1 litre süt, 12 tane yumurta. Şimdi hamurumun yarısını bir tepsi olacak şekilde ayıracağım. Bir kısmı duracak. Önce bir tepsiliği açıp haşlamam lazım. Çünkü eve yere sığdıramayız hamurları. Şu büyüklükte pazılar yapacağım. Yumurtadan biraz büyük. Islak nemli bezin arasına koyacağım. Ben şimdi yufkalarımı sırasıyla açacağım. Yufkayı tepsimi yağladım. Çiğ hamur koyacağız tepsinin altına. Çevirdiğimiz zaman onun üzerindeki görüntü daha güzel oluyor. Şimdi yağladığım tepsiye bu yufkamı şöyle ortasına gelecek şekilde koyacağım. Aynı büyüklükte bütün yufkalarımı, 15 yufkamı da açacağım. Aşağıda bezle bekleteceğim. Ondan sonra haşlamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım, hazırladım. Tenceremde suyum kaynıyor. Hemen buna 2 yemek kaşığı kadar tuz koyacağım. Çünkü hamurları sertleşmesini sağlar, makarna gibi. Hiç hamurlarımı kesmeden gördüğünüz gibi açtığım gibi şöyle ucundan tuttum. Sallaya sallaya suyun içine koydum. Hemen şöyle bir taşım kaynadığı zaman alacağım. Kaynasın, güzel pişsin. Hemen şöyle kapağını örtelim ki 2 dakikada çabuk kaynasın.
Açtım mı? Evet, gördüğünüz gibi hamurum pişti. Kabarmaya başladı. Hemen şöyle süzekle alacağım. Onu kepçeyle, bu süzekle alırsam parçalanma olabilir çünkü bütün yufkayı attım. Şu şekilde aldım. Soğuk suya atacağız. Soğuk suda her yerini şöyle bir şokladığın zaman, buradaki su eğer daha soğuk, buz gibi dolaptan koyduğunuz bir su olursa daha da başarılı olursunuz. Şöyle elimle açtım. Hamurumu buraya güzelce sereceğiz. Böyle hepsini 7 tane yapacağım. 7 tane yaptıktan sonra içini koyacağız. Önce 7 tanesini böyle bir haşlayayım. Şimdi 7 tanesini açtım. Sıvı yağ, bir bardak su bardağıyla bir bardak yağı her katına ara ara sürerek, her katına sürdüm yani aşağı yukarı ara ara değil. Şimdi ciğerimi şöyle her yerine gelecek şekilde elimle dağıtayım. Bol soğanlı, 1 kilo ciğere 1 kilo soğan koydum. Bol soğanlı baharatlı iç yaptım. Onu soğuk olsun diye akşamdan yaptım. Daha önceden yaptığım su böreğimde bu ciğeri nasıl kavurduğumu da göstermiştim. Oradaki videolarımda vardır. Evet. Biraz da şöyle maydanoz atayım üzerine. Şimdi 7 tane de öbür katını yapacağım. Ondan sonra öbürkü su böreğimize, gül böreği olan şekilde su böreğimize geçeceğiz. Arkadaşlar, birinci tepsim pişti. Bu ikinci tepsimizi yapacağız. Gül böreği şeklinde olan hamurumu da atmaya başladım suya. Önce suya şöyle bir atayım. Çıkartayım. Soğuk suya atacağız. Yine aynı şekilde soğuk suda şöyle bir şoklayacağım. Her yerine soğuk su geldiğinden şöyle emin olalım. Şöyle alacağım. Düz bir tepsinin içine hamurumu şu şekilde açacağım. Porsiyonluk olacak bunlar da. Bunların da daha sunumları daha kolay olur. Hem buzluğa falan atması da daha kolay olur. Fazla fazla. Şöyle hemen biraz elimle yağ attım. Biraz peynir koyacağım. Şöyle her yerine gelecek şekilde biraz da maydanoz atayım. Arkadaşlar, İnşallah benim tariflerimden yapıyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Şöyle saracağız kol böreği gibi. Ben gül böreği gibi koyacağım ama siz kol böreği gibi de koyabilirsiniz tepsiye. Gül böreği gibi de koyabilirsiniz ama ben böyle gül böreği gibi yapacağım bu sefer.
Hepsini bu şekilde şöyle böyle yaparak tepsime sırasıyla hepsini hazırlayacağım. Arkadaşlar, böreğimin bir tepsisini pişirdim. Fırından şu anda çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi kızarmış. Aralıklı olduğunda gerçekten güzel pişiyor börekler. İkinci tepsimi de koyuyorum. Bir saatte falan pişiyor. Biraz su böreği geç pişer. Bir saat sonra onu da alırız.